Merhaba arkadaşlar, tercih döneminde doğru tercih yapmak için başlattığımız liseleri tanıyalım video serimizin beşincisinde Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerini inceliyoruz. Tüm ayrıntılarıyla Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerini tanımaya hazır mısınız? Hadi o zaman başlayalım. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri öğrencilerine pratik eğitim vererek çeşitli iş kollarına ara eleman yetiştirmeyi, üniversitede tercih edebilecekleri mesleki bölümler ile ilgili temel bilgi ve becerileri kazandırmayı amaçlamaktadır. Mesleki Teknik Anadolu Liselerinde eğitim süresi dört yıldır. Merkezi sınavla da yerel yerleştirmeyle de öğrenci alan Mesleki Teknik Anadolu Liseleri vardır. Mesleki Teknik Anadolu Liselerinin müfredatında ortak derslere ek olarak mesleki dersler de yer almaktadır. Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde toplam kırk yedi alan, yüz beş dal bulunmaktadır. Bu kırk yedi alan ve yüz beş dalın tamamının tanıtıldığı videolara alan tercihleri nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu sayfa Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmıştır ve videoda tanıtımlar bölümün öğrencisi, öğretmeni ve bir eğitim danışmanı tarafından yapılmaktadır. Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde kırk yedi alanın tamamı bulunmaz. Peki istediğimiz alanın hangi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde olduğunu nasıl öğrenebiliriz? Bunun için de Mesleki ve Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün web sitesinde yer alan okul, alan, dal arama bölümüne bakmamız yeterli olacaktır. İsterseniz il, ilçe ya da program türü seçip aramanızı daraltabilir, isterseniz tüm Türkiye'deki illerde arama yapabilirsiniz. Arama seçeneklerini seçtikten sonra alan ve dal seçimini yapıp bu alan ve dalın hangi okullarda bulunduğunu görüntüleyebilirsiniz. Genel özelliklere dönecek olursak Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde öğrenciler okudukları alana uygun iş yerlerinde staj yaparlar. Anadolu Teknik Programı ve Anadolu Meslek Programı olarak iki farklı program uygulanır. Anadolu Teknik Programı ve Anadolu Meslek Programı arasındaki farklarsa şu şekildedir. Anadolu Teknik Programları L G S ile öğrenci alır ve lise tercihlerinde okul ile alanını da tercih eder. Anadolu Meslek Programlarında ise L G S ile de yerel yerleştirme ile de öğrenci alan okullar vardır ve alan seçimleri dokuzuncu sınıfın ilk dönemi genelde ilk ayında yapılır. Anadolu Teknik Programı'nda matematik, fizik ve kimya dersleri müfredatta dört yıl boyunca yer alır ve staj alan eğitimine başlandıktan sonra toplam kırk gün olarak yapılır. Yani Anadolu Teknik Programı öğrencisi lise hayatı boyunca kırk gün staj yapar. Anadolu Meslek Programı'nda ise müfredatta alan, dal dersleri ağırlıklı olarak yer alır ve Anadolu Meslek Programı öğrencileri son sınıfta haftanın üç günü staja giderler. Anadolu Teknik Programı ve Anadolu Meslek Programı uygulayan okulların ders çizelgelerini yan yana koyduğumuzda müfredat farkını daha net şekilde görebiliriz. Gördüğünüz gibi Anadolu Teknik Programı'nda on bir ve on ikinci sınıfta matematik, fizik ve kimya dersleri devam ederken Anadolu Meslek Programı'nda yer almaz. Alan dal derslerini incelediğimizde ise Anadolu Meslek Programı'nda on bir ve on ikinci sınıfta Anadolu Teknik Programı'na göre on on iki saat daha fazla alan ve dal dersinin bulunduğunu görebiliriz.
Mesleki Teknik Anadolu Liselerinin diğer liselere göre bazı avantajları vardır. Öğrencilere staj boyunca ücret ödenir ve sigorta yapılır. Hem diploma hem de iş yeri açma belgesi alınır. Üniversite tercihlerinde, meslek yüksekokulu tercihlerinde öğrencilere ek puan verilir, kendi alanlarına yönelik dört yıllık fakültelerde ise ek kontenjan verilir. Yurt dışı iş başvurularında Europass sertifika eklerine sahip olunur. Eğitim alınan meslek alanında teknisyenlik unvanı alınır. İş yeri açılırken KOSGEB tarafından hibe ve faizsiz kredi imkanı sağlanır. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri öğrencilerinden seçtiği mesleki alana karşı ilgili olmasını, mesleki alana yönelik becerisinin olmasını ve geliştirmesini, mesleki çalışkanlığının olmasını, alanına ilişkin ülke ve dünya çapındaki gelişmeleri takip etmesini ve bu gelişmelerde yer almasını bekler. Okuduğu alana ilişkin yüksek öğretime devam eden, meslek hayatına atılıp uzmanlaştığı alanda teknik eleman olan, devlet desteğiyle kendi iş yerini kuran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mezunları vardır. Ancak öğrenciler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun olup hiçbir engeli ve dezavantajı olmadan yükseköğretimdeki tüm sayısal, sözel ve eşit ağırlık bölümlerini de tercih edebilirler. Şimdi de Anadolu Teknik Programı uygulayan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne giden bir öğrenci dört yıl boyunca hangi dersleri görecek onu inceleyelim. dokuzuncu sınıfta Türk Dili ve Edebiyatı, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Tarih, Coğrafya, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, Yabancı Dil, Beden Eğitimi ve Spor, Görsel Sanatlar ya da Müzik, Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü ortak dersleri, iki saat alan dal dersi, dört saat seçmeli ders ve bir saat rehberlik ve yönlendirme dersiyle toplamda kırk saat ders görülmektedir. onuncu sınıfa geçtiğimizde görsel sanatlar ya da müzik, sağlık bilgisi ve trafik kültürü, rehberlik ve yönlendirme dersleri programdan çıkartılır. Yabancı dil ve seçmeli derslerin ders saatleri ise üç saat azaltılır. Bu derslerin yerine felsefe ve on iki saat alan dal dersi programa eklenir. Bu değişikliklerle haftalık ders saati kırktan kırk dörde çıkartılır. on birinci sınıfta coğrafya ve biyoloji dersleri programdan çıkartılır. Alan dal ders saati iki saat azaltılır. Fizik, kimya ve seçmeli derslerin ders saatleri ise ikişer saat arttırılır. on ikinci sınıfta tarih, felsefe ve beden eğitimi ve spor dersleri programdan çıkartılır. Seçmeli ders saati ise bir saat azaltılır. Bu derslerin yerine Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük ve Rehberlik ve Yönlendirme dersi programa eklenir. Alan dal ders saati ise iki saat arttırılır. Şimdi de Anadolu Meslek Programı uygulayan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne giden bir öğrenci dört yıl boyunca hangi dersleri görecek onu inceleyelim. dokuzuncu sınıfta Türk Dili ve Edebiyatı, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Tarih, Coğrafya, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, Yabancı Dil, Beden Eğitimi ve Spor, Görsel Sanatlar ya da Müzik, Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü ortak dersleri, iki saat alan dal dersi, dört saat seçmeli ders ve bir saat rehberlik ve yönlendirme dersi ile toplam kırk saat ders görülmektedir. onuncu sınıfa geçtiğimizde görsel sanatlar ya da müzik, sağlık bilgisi ve trafik kültürü, rehberlik ve yönlendirme dersleri programdan kaldırılır. Matematik ders saati bir, yabancı dil ders saati iki, seçmeli ders saati ise üç saat azaltılır. Bu derslerin yerine felsefe dersi programa eklenir. Alan dal ders saatleri ise on iki saat arttırılır. Bu değişikliklerle haftalık ders saati kırktan kırk üçe çıkartılır.
on birinci sınıfta coğrafya, matematik, fizik, kimya ve biyoloji dersleri programdan çıkartılır. Bu derslerin yerine sekiz saat alan dal dersi ve beş saat seçmeli ders programa eklenir. on ikinci sınıfta ise tarih, felsefe, beden eğitimi ve spor dersleri programdan çıkartılır. Seçmeli ders saati üç saat azaltılır. Bu derslerin yerine Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, rehberlik ve yönlendirme dersleri programa eklenir. Alan dal ders saati ise altı saat arttırılır. Bu dört yıllık ders programı tablolarına terapötik akademi nokta com adresinden ulaşabilir, tekrar inceleyebilirsiniz. Ayrıca sitenin linkini videonun açıklamasına da ekledik. Tüm bunları özetleyecek olursak mesleki eğitime ilgi duyan, mesleki becerisi olan, girişimci ve çalışkan, bir alanda uzman olmak isteyen, seçtiği alanda gelişmeye ve üretmeye hevesli öğrenciler Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerini tercih etmelidir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin amacını, genel özelliklerini, uygulanan programların farklarını ve dört yıl boyunca işlenen derslerin neler olduğunu inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın.